Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Dönüp baktığımızda Türkiye'nin tarihinde iz bırakan belki en karanlık dönemlerden biri. O dönem kimse açık açık söylemese de Cumhurbaşkanı Turgut Özal P K K'ya silah bıraktırmak için ciddi adımlar atıyordu. Hani bugünlerde çokça konuştuğumuz o barış süreci meselelerinin çok daha öncesi ve nüvesi diyebiliriz o süreç için. Ama işte o dönemde P K K daha on yaşında bile değildi. Verdiği zarar bugünküne göre çok daha sınırlıydı. Ve ne oldu dersiniz? Birileri yine devreye giriverdi. Yani o örgütü kuranlar devreye girdi. on yılda tasfiye mi edeceğiz biz bunu dediler ve düğmeye bastılar. Sonrası ise karanlık olaylar zinciri. Uğur Mumcu'nun öldürülmesiyle başlayan bir süreç. Mumcu'nun arabasına bomba kondu. Suç hemen dindar kesimlere yıkıldı ama kimse sormadı. Bu adam P K K ile devlet içindeki kirli ilişkileri araştırıyordu. Neden susturuldu? Dönemin D G M savcısı çok net bir şey söyledi. Bir tuğla çekilirse devlet yıkılır. Yani bu kadar girift, bu kadar derin bir yapıdan bahsediyoruz aslında. Sonra arka arkaya cinayetler. Bahriye Üçok, Muammer Aksoy, Çetin Emeç. Hepsi benzer yöntemlerle, benzer amaçlarla susturuldu. Ve tüm bu saldırılar barışa dair atılmak istenen adımları yerle bir etti. Yetti mi? Yetmedi. Adnan Kahveci. Kayıt dışı ekonomiyi bitirmek isteyen temiz siyaset peşinde koşan bir isimdi. Ailesiyle birlikte bir kazada hayatını kaybetti. Gerçekten kaza mıydı yoksa o da susturulanlardan biri miydi? Ve kırılma noktası. Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis. Adam açık açık diyor ki İncirlik'ten kalkan uçaklar P K K'ya yardım atıyor. Bu sözleri söyledikten çok kısa süre sonra uçağı Ankara'da düşüyor. Sıradan bir kaza mıydı bu? Ve ardından Turgut Özal sadece birkaç ay sonra kalp krizi denilerek vefat ediyor. Ama hastaneye kaldırılma süreci bile baştan sona soru işaretleriyle dolu bir süreç. Şimdi hep birlikte düşünelim. Bitlis ve Özal öncülüğünde yürüyen o süreç P K K'nın saldırmazlık sözü verdiği bir noktaya kadar gelmişti. Ama bir sabah otuz üç sivil askerimiz sivil kıyafetleriyle yolculuk yaparken şehit edildi. Bu da mı tesadüftü? Ardından Madımak, sonra Başbağlar. Yine otuz üç kişi, yine derin bir mesaj. Bakın arkadaşlar, altı aya sığdırılan bu kadar olay başka hiçbir dönemde yaşanmadı, emin olabilirsiniz. Ve sonuç, P K K silah bırakmadı. O günden sonra bu milletin yakasından düşmedi. Gelelim bugüne. Bugün de benzer bir kırılma noktasındayız. P K K silah bırakmaya çok yakın ama hemen ardından ne oluyor? Bir mağarada on iki askerimizi kaybediyoruz. Resmi açıklama metan gazı. Peki bu açıklamaya saygı duyuyor muyuz? Elbette duyuyoruz ama aklımızda da şu soru var. Acaba bu süreci sabote etmeye kalkan, çalışan dış müdahaleler, içerideki bazı kirli yapılar yine devrede mi? Tarih bizi bu konuda defalarca uyardı. Uğur Mumcu'nun katilleri hala bulunamadı. Eşref Bitlis'in uçağıyla ilgili onlarca farklı rapor var ama hala netlik yok. Özal'ın ölümü hala karanlık.
Yani soru çok, cevap yok. Ama bizim bu soruları sormamız lazım. Gerçekleri öğrenmek gibi bir sorumluluğumuz var hepimizin. Bugün P K K silah bırakırsa sadece terörün bitmesi değil, derin yapıların da cesaretini kıracak bir adım olacaktır bu. Ve içerideki o kirli ilişkilerden beslenenler de artık bu rantın sonuna gelmiş olacaklar. Ve biz de bu ülkeye gerçekten huzur gelir mi diye belki de umutlanacağız. Ama bunun için her birimizin uyanık olması gerekir. Askeriyle, polisiyle, devlet çalışanıyla, gazetecisiyle, vatandaşıyla. Tarihten ders almazsak aynı filmi bir kez daha izleriz. Ve bu millet aynı filmi bir kez daha izlemek istemiyor.